Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradır video çekmiyordum. <laughs> Galiba bir haftadır video çekmiyorum. Aslında ara ara video çekiyorum. Birkaç alışveriş videom, yani sipariş ettiğim şeyler geliyor. Onların videosunu çekip toplu bir şekilde atacağım. Yani Modanisa'dan birkaç bir şey sipariş ettim. Onlar geldi. Hatta şu üzerimdeki de sonra o videoyu yükleyince üzerimde orada göreceksiniz. Şimdi bunu giydim. Şöyle böyle ceket gibi ama düğmesi yok, fermuarı yok. Böyle kap gibi de. Kap da değil aslında. Kap biraz daha şey olur. Böyle fermuarlı falan, her neyse böyle bir kareli, hardal sarısı, siyah karışımı bir ceket giydim. Şöyle hazırlandım. Arkadaşımla birlikte Ikea'ya gideceğiz. Bugünü de böyle vloglamak istedim size. Böyle arkadaşlar, öbür işte alışveriş videom, yani Modanisa videom ne zaman gelir bilmiyorum. Daha birkaç tane daha gelecek. Eksik var. Yani böyle ara ara sipariş verdiğim için kargolarda aralıklı geliyor. Öyle arkadaşlar. Bakalım Ikea'da da çekebilirsem size çekeceğim inşallah. Artık bakacağız. Şöyle bir giyindim ben. Arkadaşım gelince hemen ayakkabımı giyeceğim. Ceket giyer miyim bilmiyorum. Biraz soğuk ama artık bakacağım. Öyle arkadaşlar, sonra yine görüşürüz. Şu bardaklardan aldım. 40 sente düşmüş ya da hep mi fiyatı böyle bilmiyorum. Şöyle 12 tane bundan aldım. Bayağı da büyük. Şu tabakların da tanesi 50 sent. Böyle takım yapabiliriz. Şu yemek tabağı galiba. Çorba kasesi. Şurada da şöyle tatlı tabağı var. Bir de şöyle çukur tabak var. Biraz yemek gibi. Şunlar salata kasesi. Bunlar 1 euro.
Bizim o araya olmaz mı?
Olur. Bak şu olur.
Şurada mı?
Hı hı.
Ben bunu düşünmüştüm işte. Ama yukarı assalar da anlardık görünüyoruz mu görünmüyoruz mu. Bunu açık yukarı assalar görünürüz.
Şu daha güzel.
Bu daha güzel işte.
Evet. Yo, bu da görünür Tuğba. Bayağı bir büyükmüş.
Büyük ya. Ben biraz...
Evet, biz alışverişimizi yaptık. Ikea'dan çıktık. Orada da çıkarken şöyle bir şey gördük. Veggie sosis. Şöyle onu deneyeceğiz şimdi. Bayağı da bir acıktıydık. Pek görünmüyor ışık. Heh, şöyle. Üzerinde böyle soğan kurusu var. İçerisinde salatalıklı bir sos var. Bakalım deneyelim nasıl bir şeymiş. Evet, biz veggie neyimizi, sosisini <laughs> yedik. Sosisimizi. Tadı da bayağı güzeldi. Yani Ikea'ya gelecek olanlara tavsiye ederiz. Değil mi Tuğba?
Aynen. Tadı süperdi.
Beğendik. Bir de fiyatı da <laughs> bayağı bir uygundu. Güzel. Şimdi de eve gidiyoruz. Eşyaları da orada evde gösteririm inşallah. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Tuğba beni bıraktı, o da eve geçti. Şöyle aldıklarımı göstereyim, zaten hepsi bu kadar. Şu tabaklardan aldım günlük kullanmak için kendimize. Şöyle bir çukur tabağı aldım. Aslında bunun çorba kasesi, pasta tabağı falan da vardı ama onlara gerek yok. Bir böyle yemek tabağı, çorba da koyabilirim. Altta da böyle servis tabağı var. 12 tane aldım. 12 servis tabağı, 12 de yemek tabağından aldım. Yine şu bardaklardan aldım. Orada da gösterdim galiba fiyatını falan. Bu da bayağı güzel bir bardak. 50 sente düşmüştü. Benim de misafir bardaklarım bayağı bir yıprandıydı. Şimdi o misafir bardaklarımı günlük kullanacağım. Bunları misafire koyacağım. Bundan da 12 tane aldım. Şöyle. Şöyle iki tane de yorgan yüzü aldım. Bir tane böyle mavi. Bunu Mert'e yapabilirim. Şöyle. Bir tane de şu çiçekliği aldım. Bunu da Sude'ye kullanabilirim.
Şöyle bir şey aldım. Bu tel gibi bir şey. Bir şeyleri yapıştırmak için, kesip yapıştırmak için ütüyle yapışıyormuş. Bunu aldım. Bir de şu yüzlük peçeteyi aldım. Evet, Ikea'dan aldıklarım böyle arkadaşlar. Şimdi ben akşam işime gideceğim. Yusra da uyuyor. Sonra yine videomu kapatırken görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben işe gittim geldim. Yürüyerek gittim, yürüyerek geldim. Bayağı bir yoruldum. Bugün bir de Ikea'da gezdik. Yani bugün hiç oturmadan eve gelince de hemen lahmacunlarımı yaptım. Zaten gitmeden hamurumu yoğurmuştum. Gelince de hemen iç harcını yaptım. Şu Ferrari'de yaptım. Çok da güzel pişirdi. Bakın içi ne kadar karardı ama çok güzel pişiriyor. Şöyle üst kısmı da bayağı bir battı. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi ben de bir kahve yapıyorum kendime ama her tarafta un olmuş. Kahvemin yine suyu bitmiş. Bana gelince zaten bu kahve makinesinin ya suyu biter ya bu çekirdeği biter. Şu kadar çıkmış. Artık bunu içeyim yeter. Biraz dinleneceğim. Sonra da mutfağımı toplayacağım. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.